Allah'a şükürler olsun, Recep Tayyip Erdoğan Nas Allah'ın emri demiş ama nasıl da pas geçmiştik. Şimdi yeni bir pas geçme zamanı geldi. Emekliler on bin lirayla değil kurbana ortak girmek, karpuza bile ortak giremiyor. Diyanet İşleri Başkanı hacda olması sebebiyle sizin aracılığınızla Diyanet İşleri Başkanı'na sesleniyorum. Emeklileri bu sene kurbandan muaf tutalım. Çünkü emeklilerimiz dini vecibesini yerine getiremediği için vicdan azabı çekiyor. Diyanet İşleri Başkanı bu konuda derhal bir fetva yayınlamalı.
Beni böyle işlere aracı etmeyin diye kaç kere ricacı oldum. Zaten şer'an kudreti olmayana farz değil. Şey düşer, zekat düşer bugün emeklilere, fitre zekat düşer. O yüzden e, bence herhangi bir içtihada gerek yok yani.